Hoş geldiniz pek sevgili arkadaşlar. Yine bir haftanın perşembe günü akşam saat sekiz sularını gösterirken sizlere yine bedava bir asetim var. Bugünkü asetim sevgili Asset Store üzerinden bizlere geliyor her zamanki gibi. Fantastik aset paketi parçasının Halloween peki. Yani Halloween ne demek? Cadılar Bayramı demek arkadaşlar. Geçmiş Kurban Bayramınızı da bu vesileyle kutluyorum. Hadi hep birlikte inceleyelim ve asetin içerisinde neler var bakalım. Oo. Gördüğünüz gibi low poly bir noktada stilize bir aset paketi yapı olarak. Aman yarabbi. Çok fazla parçası yok gördüğünüz gibi. Şöyle bir inceleyelim. yirmi tane graveyard var. Mezarlık. otuz bir tane bunların taşı var. beş tane yine bunların direkt mezar hali var. on sekiz tane dekorasyon ürünü var böyle çevreye, lambasıdır şeydir. Yani birazcık daha korku oyunu temalı. on iki tane şanssız gezginlerin geriye kalanları varmış arkadaşlar. dört tane pumpkin kapa var. yedi tane lamba var. üç tane alet var. dokuz tane kesinlikle yenilebilir mantar var. beş tane, ya bunlar bayağı mizah yapmış ya. Çok sıkıldım ama mizahından bir sürü. Yani ilk birinci de komikti ama artık komik değil. Korkunç bir skybox varmış böyle tatlı. dokuz tane güzel texture'ı var zeminler için. Gördüğünüz gibi aslında fena değil böyle bir bakınca tekrardan. Belki içindeki parçaları daha farklı aset parçalarının içinde de kullanılabilir. Detaylarına inecek olursak H D R P ile uyumlu değil. Zaten H D R P'yi kim kullanıyor hiç önemli değil. Bütün asetler güzel. Gayet hoş. Şöyle bir package content'e bir bakalım. Hmm, direkt buraya package olarak koymuş. F X de var diyor ya. Onun için bir bakayım dedim. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle satın alıyoruz her zamanki gibi. Buy now diyeceksiniz. Buy now dedikten sonra satın alma menüsü gözlerimizin önüne gelecek. Gördüğünüz gibi artık değiştirdim. Galiba beni hesabımdan atmayacak arkadaşlar. Artık ben de her normal insan gibi Google Chrome kullanıyorum. Evet, burada adresiniz falan çıkıyor. Böyle yazmak zorunda değilsiniz. Tax no diyeceksiniz arkadaşlar. Vergi vermiyorsunuz sonuçta. Sonra kupon koduna benim açıklamalardaki verdiğim kupon kodunu yapıştırarak apply diyeceksiniz. Bunu dedikten sonra zaten sıfır dolara düştüğünü görürsünüz. Daha sonra üstteki I understand and agree kısmına tıklayacaksınız. Sonra da pay now diyeceksiniz. Pay now dedikten sonra kalıcı olarak hesabınıza eklenecektir. İstediğiniz zaman Satın aldığınız Unity hesabınız tabii ki Unity hub'ınıza bağlı olmak koşuluyla Package Manager içerisinden bularak kullanabilirsiniz. Yani istiyorsanız çıkartıp Unreal Engine üzerinde de kullanabilirsiniz muhtemelen. Yani kim arayacak da kim bulacak. Sonuçta satın da almış oldunuz. Problem olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde bu normalde on dolarlık pack'e ulaşabilirsiniz. Normalde böyle on dolarlık pack verdiklerinde bir sonraki hafta böyle yirmi beş, otuz, elli dolarlık pack veriyorlar. Gönlümüzü gözümüzü doyduruyorlar arkadaşlar. Bakalım haftaya nasıl bir şey gelecek. Merakla bekliyorum. Bunları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve yorumlara buradaki şakalardan bir tanesini yapmanızı istiyorum. Bir tane Halloween ile alakalı bir şaka mümkünse arkadaşlar. Mümkün değilse de abi seni çok seviyorum, iyi ki varsın yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.